8. soru namazda istikbali kıble farzdır. Bunun namazın bütün erkanında böyle olması gerekmektedir. Bu düşünceyle dünyanın küre küreviyeti nasıl ve ne zaman anlaşılmıştır? Bu dünyanın küreviyeti belki bunun uzaktan alakası var. Biz namaza dururken daima Kabe'ye teveccüh etme mecburiyetindeyiz. Uzakta olanlar tarafına fawalli ve çeke şatral mescidil haram. Yakında olanlar da doğrudan doğruya mukaddes binaya görenler teveccüh edecekler. Müşahit Kabe'yi görecek, gayb olan o tarafa teveccüh edecek. Bu işin tekniğinin münakaşası yapılabilir. Ne kadar edecek, ne kadar etmeyecek? Ben o hususa dalışı zayıf sayıyorum. Fakat namazın bütün erkanında insan Cenab-ı Hakk'ın marziyatının bir kandil gibi asılı bulunduğu, Sidretül Münteha'dan yerin merkezine kadar mukaddes olan Kabe'ye teveccüh edecektir. Yerin merkezinden Sidretül Münteha'ya kadar Beytullah'tır. Yukarıda Mele-i sakinleri tevaf eder, aşağıda da Çin taifesi, ifrit taifesi tevaf eder. Bu şeyin bir tarafı yani, kıbleye teveccüh tarafı teveccüh edeceğiz. Bir tarafında arkadaşımız soru sorurken, sorarken bir şeyin müzağa kavuşmasını istiyor. Diyor ki, insan namazın bazı rükünlerinde ayakta duruyor. Bazılarında da işte rükua gidiyor. Ayakta dururken belki Kabe'ye teveccüh etmiş olabilir. Rükua giderken yüzü Kabe'ye teveccüh etmeyecektir. Hele secde ederken ayaklarının bulunduğu istikamete doğru, ters istikamete yüzü dönecektir. İşte sormak istediği şey budur. Ve bundan bir şey çıkarıyor. Müslümanlar her an namazın her rükmünde Kabe'ye teveccüh etmeleri gereklidir. küre arzın küreviyeti kabul edilmeden de bunu izah ve ispat etme imkan yoktur. O zaman bunu biliyorlardı da Müslümanlar Kabe'ye teveccüh edilecek, küre arzın küreviyetinde biliyorlar mıydı? da bunu soruyor. Müslümanlar küreye arzın küreviyetini yazılan ilk tefsirlerde de bildiklerini görüyoruz. Size başka bir soruya cevap verirken arz etmiştim. Mesela fakrüddin Razi 8 asır evvel tefsirinde bahsediyor. Yer küredir diyor. Mesela Beyzavi, Galile'nin iki kat ötesinde Küre-i küreviyetinden tefsirinde bahsediyor. Huvellezî cealelekumul arda firashen ayetinde bahsediyor. Tefsirlere açın bakın, ayet budur. Bakara Sûre-i Şerifesinde Huvellezî cealelekumul arda firashen. Zemahşerî keşşâf O müthiş mutezile. O da tefsirinde aynı ayette bahsediyor. Çok birbirine yakın ifadeler var. Bizim Osmanlı büyük müellifinden Ebu Suud efendi, o da Galile'den evvel, Kopernik'ten evvel, o da bahsediyor. küre arz küredir diyorlar hepsi. İlk ve son çok tefsirçilerimiz biliyor, Kur'an-ı Kerim'de de buna işaretler var zaten, anlamamaları mümkün değil. Ve hepsi şöyle diyor, diyorlar ki küre arz küre olduğuna göre, insanlar bunun üzerinde duruyorlar satıh gibi. Halbuki satıh değil küre-i arz, küredir bu, Nasıl duruyorlar? Küre olsa durmamaları gerekir. Bir diyalog kuruyorlar gavurca ifadesiyle, kendi kendileriyle ve sonra cevap veriyorlar. Evet, her ne kadar küre olsa dahi küreye arz, çok geniş bir küre olduğundan, bu küre üzerinde çok satırlar vardır, o satırlarda duruyorlar. Bu anlayışı tenkit edebilirsiniz. Fakat bu da o devre göre çok müthiş bir şeydir. Demek ki sadece Kur'an'ın hadisin küre arzın küreviyetini anlatması değil. Tefsirci de çok iyi anlamış. Allah sahilerini meşgul etsin, makamlarını cennet etsin. Ecdat düşmanlığı bir nikah, bir perdedir. Biz büyüklerimizi görmüyoruz. İnşallah bir gün tarihlere küre arzın küreviyetini küre kim söylenmiş yazılırken Fakrıddin-i Razi'nin, imamın ismi yazılacak. Beyzavi'nin adı yazılacak. galiler Kopernik unutturulacak. Onlar bize ecdadımızı unutturdukları gibi esas bu meselenin kaşifi olan kimseleri yazmak suretiyle kefere ve fecerenin tarihini atmak suretiyle biz de onları unutacağız. Evet, küreyi arz küre olduğuna göre yerin merkezine kadar da kıble olduğuna göre mümin bunu çok iyi anlamış. Ayakta dururken Beytullah'a doğru, Eğilirken yerin merkezine kadar Beytullah'tır, yine Beytullah'a doğru. Secdeye giderken yerin merkezine doğru Beytullah'tır, yine Beytullah'a doğru teveccüh etmiş olacak. Ben namazın bütün hükümlerinde kıbleye dönmüş olacaktır. Bu da bu arkadaşımızın son sorusuydu. Yorulduysanız iki dakika durun.